Merhaba sevgili küçük dostum. Ela ve Sihirli Gökyüzü hikayesini anlatacağım şimdi sana. Hadi şimdi uykuya hazırlanma zamanı. Önce elimizi yüzümüzü yumuşak bir suyla yıkıyoruz. Mis gibi temizlendik mi? Dişlerini fırçala, kocaman bir gülümseme hazırla. Sonra pijamalarını giy, o sıcacık ve rahat kıyafetlerini. Eğer sevdiğin bir oyuncak arkadaşın varsa onu da yanına al mutlaka. Hadi birlikte yatağına geçelim. Battaniyenin üstüne çek. Şimdi huzurlu bir yolculuğa çıkmaya hazır mısın? Evet, ben hazırım. Senin de hazır olduğunu duyar gibiyim. Başlıyoruz. Bir zamanlar Ela adında çok tatlı bir kız vardı. Saçları rüzgarda uçuşur, gülüşü yıldız gibi parlardı. Onun dört neşeli arkadaşı vardı. Rüzgar, toprak, su ve sevimli kaplumbağası. Bir gün gökyüzünden hırçın bir bulut, "Ela'dan daha parlak kim var?" diye sordu. Bulut çok kıskançtı. Ela'nın parıltısını o kadar kıskanıyordu ki onu kandırıp kendi parlaklığımı arttırmalıyım diye düşünüyordu. Sonra kıskanç bulut Ela'ya parlak bir çiçek verdi. Ela çiçeğe dokundu ve yumuşacık uykusuna daldı. Arkadaşları bunu görünce Ela'yı korumak için sessizce etrafına toplandılar ve beklediler. Tam o anda elinde küçük bir flüt olan bir gezgin geldi. Flütü çaldı, çok güzel bir ses çıktı. Ses Ela'nın rüyalarına kadar süzüldü. Gezgin gülümseyerek dedi ki, "Hadi gel, sana bir sır göstereyim." Gezginle birlikte ormanın ortasındaki ışıklı göle yürüdüler. Gölün içinden yıldızlarla dolu bir yer çıktı. Kıskanç bulut Ela'nın mutluluğunu görünce o kadar utandı ki kalbi yumuşacık oldu. Bu yüzden tatlı bir buluta dönüştü. Çünkü Ela'nın gülüşü herkesi iyi yapmıştı. Ela sevimli kaplumbağasıyla oynadı. Gökyüzü ona ninniler söyledi, yıldızlar gülümsedi. Ela ve arkadaşları yumuşak bir bulutun üstüne oturdu. O bulut onları sıcacık sardı. Şimdi Ela o yumuşak bulutun üstünde yıldızlar seni bekliyor. Gözlerin kapanmak üzere. Gözlerin kapanmak istiyor. Uykun yavaşça geliyor. Hadi şimdi uyuyalım. Güzel rüyalar seni bekliyor. İyi geceler küçük yıldızım. Bir sonraki hikayede görüşürüz.